Merhabalar sevgili takipçilerim, danışanlarım. Salacak'tan size bugün sesleniyorum. Arkamda Kız Kulesi tamir halinde biliyorsunuz. Henüz tadilatı tamamlanmadı. Bugün güneşli bir hava. Buradan size seslenmeyi uygun buldum. Bugün duygusal incinmede terapistin danışanlarına verdiği ev ödevi ve çiftin aralarındaki güveni yeniden yapılandırma ile ilgili bir paylaşım yapacağım. Şimdi terapist tarafından çifte, yani, e, işte danışanlarıma, e, danışmanlık yaptığım süreci, süre içerisinde birçok ev ödevleri veriyorum. Bu, e, incinmeyi tedavi ederken, yani affetme terapileri sırasında da bu ev ödevlerine ihtiyaç var. E, ve bir takım, e, danışanlara sorular verilir ev ödevi olarak ve bunları cevaplamaları istenir. Şimdi birinci soru, affetme nedir, ne değildir? Yani eşim, e, ne affetme nedir ya da affetme ne değildir? Birinci sorumuz bu. Birinci yani ev ödevi sorumuz bu. İkincisi, eşinizden dolayı incinseniz bile sizi çift olarak bir arada tutan bağlar nelerdir? Bunları açıklamasını isterim. Ee, şimdi ne gibi bir cevap verilecek? Tabii siz merak ediyorsunuz. İşte affetme nedir, ne değildir sorusuna nasıl cevap verilmesi gerekiyor? Affetme arkadaşlar, mazur görmek, göz yummak, bağışlamaktır. Affetme. Peki ne değildir? Olayı unutmak değildir arkadaşlar. Çünkü unutmak, eee, incinmenin acı etkilerini onarma sorumluluğunu inciten üzerinden alır. Yani unuttum der incinen, ne yapar? Eee, inciten üzerindeki sorumluluk ortadan kalkar. Hayır, biz bunu istemiyoruz. İnciten sorumluluğunu üstlenmeli diyoruz. O zaman demek ki neymiş? Affetme, unutmak değil, bağışlamaktır. Şimdi iki nolu sorunun cevabı ne olur? Hatırlatayım. İncinseniz bile, yani eşiniz tarafından incitilseniz bile sizi çift olarak bir arada tutan şeyler nelerdir? Nedir? Başlıca sevgidir tabii ki. Artık bunu biliyoruz. Sevgi ne olursa olsun kişileri birbirine bağlar. İşte çocuklar olabilir, aradaki, eee, çocuklar olabilir.
Ve de tabii ki alışkanlık. İşte bir süre geçtikten sonra eşler birbirine ne yapar? Alışkanlık kazanır ve bunu da bitirmek istemez. Eee, ve bu da incinse bile eşleri bir arada tutan bağlardır. Şimdi terapist her iki eşe de birbirlerine mektup yazma ödevi de verebilir. Yani yazılı olarak incinen eş de, inciten eş de birbirine, eee, yazı, mektup yazmalıdır. Bunu terapist ödev olarak eve verir. Şimdi inciten eşin mektubunda üç konu mutlaka olmalıdır. İnciten eşin mektubunda hangi konular olmalıdır? Eşini kırmasından ötürü pişmanlık duyduğunu yazmalıdır inciten eş. Seni kırdım demelidir ve pişmanım. İkincisi, sorumluluğu konusunda incinmedeki sorumluluğu üstleniyorum. Evet, ben bunu pişmanım ve sorumluluk bana ait, ben bu sorumluluğu üstleniyorum demelidir mektubunda. Ve çözümden bahsetmelidir. Bu, bütün bu olanlar için ne gibi çözümleri olduğunu incinen eşe, inciten eş mektubunda bahsetmelidir. Hani örnek vermek gerekirse, evet ben pişmanım, bu sorumluluğu alıyorum. Bir daha çözüm olarak bir daha böyle bir olayın yaşanmayacağına emin olabilirsin. Bunun güvencesini sana veriyorum demelidir. Şimdi terapist incinen eşe de mektup yazma ödevi verir. Bunda da gene üç konu mutlaka olmalıdır. İncinen eş neyin affedilemediğini, neyin unutulmadığını, iyileşmenin neden zor olduğunu o an için duygularını bu mektuba dökmelidir. Ve bu acıdan, incinen eşin yine bu acıdan kurtulmak için neye ihtiyacı olduğunu inciten eşe yazmalıdır mektubunda. Üçüncüsü de affedebilmek için, yani inciten eşi affedebilmek için neler yapması gerektiğini de söylemelidir. Yani buna da örnek olarak işte sana güven duymak istiyorum. Bunun için de bana güvence vermelisin bir daha bu olayın tekrarlanmayacağı ile ilgili. Şimdi bu mektuplar terapiste teslim edilir. Teslimden sonra terapist çiftin birbirine bunlarla ilgili yorum yapmamasıyla, yani mektupları verdiler gidip evde sözlü olarak atışmamasıyla ilgili. Çünkü bir süre bu tür seanslar terapistin yanında yapılmalıdır.
Yani terapist gözetiminde konuşulmalıdır. Olaylar rayından çıkmaması için, istenmeyen yöne gidilmemesi için. Şimdi, e, isterseniz gene bu incinmenin tedavisiyle ilgili bir örnek vaka oluşturalım. Ahmet, eşi Fatma tarafından, işte hani o hamile eş örneği vardı geçen hafta hatırlarsanız, e, ihmal edildiği gerekçesiyle eşini aldatmış. Ve pişman olmuş. Tabii zaten, e, bildiğiniz üzere terapiste geldikleri zaman, e, aldatma olayının bitmesi gerekiyor. Aldatma olayı devam etmemeli ki terapist onları terapiye alsın. Bitmiş, affetmesini istiyor ve, e, Fatma'nın duygularını onaracak birkaç cümle kurması gerekiyor. Şimdi Fatma işte ha yazabilir tabii ki bunu mektupta da. İşte Fatma, e, önce incinen eşten başlayalım. Bana sadık olacağına dair sana güven duymalıyım. Ahmet, evet ben de senin yaşamında öncelikli olduğunu bilmeliyim. Fatma, kendini yalnız ihmal edilmiş, yalnız kalmış hissettiğinde bunu bana lütfen söyler misin? Bana söylemeni istiyorum demeli Ahmet'e, yazmalı. Ahmet de Fatma'ya geç saatlere kadar meşguliyetin olsa bile hiç değilse yatmadan önce bana bir süre, e, ayırman ve benimle sohbet etmen benim için çok önemli. Ve bensiz yaptığın programları uygulamadan önce bana bilgi vermen de benim için büyük değer taşıyor diye bunu Fatma'ya belirtmelidir. Hani ihmalden dolayı aldatma durumu var ya, işte her iki tarafta birbirine isteklerini bu şekilde kağıt üzerinde belirtmelidir. Şimdi, eee, duyguların doğru olarak, yani her iki tarafın da, her iki eşin de duygularının doğru olarak anlaşılması için terapist azami hassasiyeti göstermelidir. Şimdi öfke, çeşitli duygularla çalışıyoruz biz terapi sırasında. İşte öfke duygusuyla çalışıyoruz, utanç duygusuyla çalışıyoruz, işte üzüntü duygusuyla çalışıyoruz, korku duygusuyla çalışıyoruz. Çeşitli duygularla çalışıyoruz. Şimdi öfke duygusuyla çalıştığımızda terapist danışanının öfke duygusunu ifade edebilmesi için uygun ortamı hazırlamalıdır. Bunun için şu soruyu sorabilir. Eşine ne kadar kızgın olduğunu söyleyebilir misin incinen eşe?
Öfkeli ve incinmiş olan eşin hislerini açıklaması istenerek ben odaklı ifadesine terapist ne yapar? Koçluk yapar. Eşlerin seans sırasında kontrolden çıkmalarına asla izin vermez demiştik. Onun için terapist gözetiminde yapılır affetme terapisi. Kontrolden çıkılmaması için. Şimdi bir eşin öfkesinin diğer eş tarafından duyulmadığı, kabul edilmediği durumlarda ne olacaktır? Çift ilişkisi tehlikeye girecektir. Yani kabul edilmesi için de duyulması gerekiyor. Terapist tarafından öfkeli eşin öfkesinin diğer eş tarafından duyulması kim tarafından sağlanır? Dediğimiz gibi terapist tarafından sağlanır. Şimdi utanç duygusu ile çalışmak. Bir önceki neydi? Ee, öfke duygusu ile çalışmaktı. Bu da utanç duygusu ile çalışmak. Şimdi utanç duygusu kronik, yani geçmişe dair ise kişide, yani kronikleşmişse artık geçmişe dair e, karakter özelliği, işte geçmişte yaşanan duygulardan dolayı ise eleştiriye karşı o kimsede yüksek hassasiyet vardır. Genellikle bu hassasiyet öfke duygusuyla, yani ikinci duygu, esas duygu utanç, kronik, eskiye dair. Şimdi gösterilen ikinci gerçek olmayan duygu ne olur? Öfke duygusu olur. Burada öfke duygusu gerçek duygu değildir. Esas duygu utançtır. Terapide üzüntü duygusu ile çalışmak. Şimdi üzüntü duygusu birincil gerçek duygu ve geçmişe dair ise danışan rahatlama arayışında olmaz. Artık kronikleşmiştir bu üzüntü duygusu ve gelişmeye, yenilenmeye çok da açık değildir. Eğer üzüntü duygusu ikinci duygu ise altında e, işte başka bir duygu, birinci duygu olarak yatıyorsa ne olur? Ne olabilir bu e, altta yatan esas duygu? Çaresizlik, umutsuzluk gibi gerçek duygudur. Ve buradaki üzüntü duygusu gerçek olmayan ikincil duygudur. O zaman ne olur? Danışan ağlatılabilir, rahatlatılabilir.
Anladığınızı tahmin ediyorum. Ve son olarak korku duygusu ile çalışmak terapide. Şimdi geçmişe, hatta geçmiş derken çok eski bebekliğe, çocukluğa dair korkular, biz bunu bir paylaşımımızda mala-, maladaptif duygular demiştik, geçmişe dair, e, korkular. İkinci duygu ise, yani korkunuz sizin geçmişe dair değil de gerçek değilse, e, nedir? Birincil duygular güvensizlik, kaygı durumları ise o zaman, e, bu tedavi edilebilir korku durumlarıdır. Bir de anlık korku durumları vardır ki bunlara adaptif demiştik o paylaşımımızda. Gerçek bir tehlikeden kaçmaya ve korunmaya yarar. İşte bu korku durumlarının neye bağlı olduğu terapist tarafından çözülür ve, e, tedavi durumları gözden geçirilip tedavi edilir. Şimdi haftaya ailede kriz durumu ve kriz yönetimi konusunda önemli bir paylaşım yapacağım. Lütfen beni takipte kalın. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Salacak'tan sevgiler, iyi günler efendim.